Tazyikin fazla olduğu yerlerde, haramiliğin çok ileriye götürüldüğü, insanların kaçırıldığı, gasp edildiği yerlerde hala dişini sıkıp katlanabilecek arkadaşlar gaybubetleriyle mi, oradaki Birleşik Milletler Güvenlik Kurullarına bir yönüyle müracaat etmekle mi, yoksa alarmla böyle bir şeyle kendilerini duyurmak suretiyle öyle bir gasp meselesi söz konusu olduğu zaman hemen oradaki emniyet güçlerinin yetişip o işe fırsat vermemeleriyle mi, kalmaya kararlı olanlar kalırlar, yiğitçe kalırlar. Bugüne kadar yiğitçe, baba yiğitçe götürdükleri hizmeti devam ettirirler Allah'ın izni inayetiyle. O ülkede şayet galiba sizi koruyamayacağız yani. Çünkü haramiler ülkede kol geziyor. Ne zaman uçağa bindirip kaçıracakları belli değil. Onun için isterseniz siz başınızın çaresine bakın diyorlarsa, onlar da biz başımızın çaresine baktık, başımızı bu yolda bu eşiğe koymuştuk, kaldırmaya niyetimiz yok diyorlarsa, kendilerine mahsus bir tercihtir. Yok, madem öyle istiyorsunuz, siz şimdiye kadar bize bağrınızı açtınız. Şimdi de bir teklifte bulunuyorsunuz. Saygınıza saygıyla mukabelede bulunuyor. Sizi zor durumda bırakmamak için. Değişik devletler karşısında himayelerinde bulunan insanları kaçırdılar da onlar seslerini çıkarmadı dedirtmemek için. Ayrılır gideriz. Ama biz hizmete adanmış insanlarız. Gittiğimiz her yerde Allah'ın izni inayetiyle orada yumurta bulursak üzerine kuluçka gibi yatarız. Tohum bulursak toprağa saçarız. Fideler bulursak toprağa gömeriz. Ağaç olmasını bekleriz, intisar ederiz. Başa yürümesini bekleriz. Civciv çıkmasını bekleriz. Allah'ın izni inayetiyle. Yol bu, yöntem bu. Sakarya şiirinden mülhem. Gerisi angarya. Yerde süründüğün yeter. Ayağa kalk Sakarya.